Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem bir saniyede tek atan Kadita yapmaya çalışacağız, hem de Kadita Johnson kombosu yapacağız. Yanımda da Ekrem var. Ekrem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo, karşıdaki Franco'nun nicki Vahşi Franco. Bizi sanki ufaktan bir tilt etme kokusu geldi. Biliyorsunuz iyi oynayan Franco'lar cidden tilt edebiliyorlar. E, Kadita'da biliyorsunuz ulti basıp kill almaya çalışacağım arkadaşlar.
Elimde araba var, sakin ol.
Bu kadar yani. Kadita ile zaten üç beş oyunum var. Ama yani biliyorum kombosu falan tamam. İşte e, video çekmenin faydaları bu. Bütün şampiyonları az da olsa çok da olsa biliyorsunuz. Zaten Johnson kombosuyla birlikte olunca çok daha kolay. Ekrem çarpacak, biz de ultimizi atacağız. Şöyle başlayalım. İki tane mana itemimizi alalım. Rakibe bakalım. Güzel bir maç dönecek gibi. A P hasarları da çok iyi. Ghost, Louis. Aslında Louis'in de videosu çekilebilir. Yeni kostüm geldi de. Paquito diyorsunuz da arkadaşlar bir oyunum var. İki oyun olmayınca dereceli de oynayamıyoruz. <laughs> O ben klasikte oynamadığım için o bir oyunu dereceli de alamıyorum. Videosunu çekemiyorum ondan. Onu halledeceğim sizin için sonra. Bu arada like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Attığınız like ve yorumlar sayesinde ana sayfa ve önerilenlere çıkıyoruz. Öyle olunca da yeni insanlar keşfediyor. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bakalım Franco Main bize neler yapacak. Aa doğru lan, ben bilseydim saf falan alırdım. Şimdi bu bizi çekip durur artık. Serice dört olacağız.
İnfaz mı aldın?
Çek beni. <laughs> Dodge mekanik. Oo, Argusçumuz ilk... Aha Ekrem beni tuttular, gel. Bu Kerry'nin slow'u da beni öldürüyor ya. Vallahi çok slow'luyor. Bir araların en meta şampiyonu Kerry arkadaşlar.
Böyle bir çık ya.
Sen bekle Kerry, ben bir dört olayım da kanka, sen göreceksin. Aman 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 aman. Tamam, bizimkiler geldi. Şimdi şöyle yapacağız.
Ben de çalacağım onu.
<gasps> Oğlum infazla çalamadım.
Yedi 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 yedi.
İnfazla çalamadım ya.
Aba infazla kiralamayan da ne bileyim.
<laughs> Vallahi gitti ilk kan.
O infaz bende olacak ki.
Gitti ilk kan. Gitti canım ilk kan. Neyse. Bak bak bir de buradan bir de buradan stack alıyor bizim adam.
Yedi yine.
Gel gel, giriyor bu. Ya da girme lan, girme girme girme, çık.
Lan sarhoş.
üç kişi, üç kişi oldular, oraya girilir mi? Ekrem çekileceğin o kadar belliydi ki, çık.
Bil beyit dedim oğlum bilerek.
Kesin canım, bilerek çekildin değil mi?
Tabii ki. Bilmiyor musun?
Yani tahmin ettim de. Lan Aldous ne yapıyorsa ikimizi birbirimize şey yapıyor, kırdırtıyor.
Aha öldünüz mü? Hayır çık. Aşağıda düğün var yine.
Yani klasik kanka. dört olmam lazım.
Va orada ölmen yok mu? Hayır.
Olabilir. dört olsam bir.
Lan yine kill bana kalmadı.
Ama yine çaldılar.
Ekrem yan yana durma Ekrem, çık.
Çok oğlum dibindeydim çok çıkamazdım ki.
Beyzleyeceğim, daha dört olamadım. Gene geri düşürdüler. Şuna bak. dört kişi aşağıdalar gene. Sıkıntı mı değil. Bizim diğerleri kaz. iki kill Gatot'a kaldı. Allah'ım çıldıracağım. Bir de infazım da vardı, kill bana kalır diye atmadım. Neyse dur. Daha Ekrem'le kombomuz başlamadı. Atacağım ben size bir saniye. Ah, gitti gitti canım, gold minyon gitti. Ekrem benden önce dört olacak. Şuna bak. İyi geri düştük. Neyse.
<laughs>
Ha, oldu bile vallahi. Dur dur burada dur. Dur çalda dur dur. Bas geriye. Direkt bas nitroyu da.
Hop.
Yok. Safı, safını attı.
Safı var aga.
Yapacak bir şey yok. Tamam, ultin artık gelince bir daha seni deneriz. Bekle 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 bekle.
Benim ultiyi araya gel bence.
Çık Ekrem.
Tekle tekle.
Kestim kestim. Ultim yok da.
Aa ben ne diyorum, bu niye ulti atmıyor?
Tamam tamam. Bir kader saati, yıldırım copu, arkasından da bir fani zaman, üf tadından yenmez. Kaç saniye ultine? Benim yedi saniye.
yedi ikisi de. Benim de yedi.
Bak.
Beraber geliyor.
Gold minyonunu kaçırmayalım. Tamam. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Loi'nin var mıdır? Loi'nin fiskesi var, gir.
Oy!
Oy! Anam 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 anam. Franco'yu da zıplattım da. Oğlum canı çok az ya.
Ula hasar yetmedi la.
Vallahi tekti. Oğlum benim hasarım muhteşem. Kadita'ya bayılıyorum. Yani normalde biliyorsunuz ben çok büyücü oynamam. Hatta neredeyse hiç deneyecek kadar az oynarım. Kagura'yı, Kadita'yı severim.
Oynamam değil, oynayamıyor arkadaşlar.
Kadita'yı, Kagura. Ya benim Kagura'm var ya, şu piyasadaki Kagura'lar arasında şaka şaka.
Ama bu bir Kagura oyunları kafayı bozarsınız.
O kadar değil. Elim soğuk. Elim soğuk. Şu yıldırım copunu da alalım. Kaç saniye ultine?
Var var gel yukarı gidelim.
Bas. Kanka Ghost'a gitsen daha iyi olur ya. Gidemedi. Allah belanı vermesin Ekrem.
Ne yaptım?
Benim oynayışıma laf edene bir bak ya. Çıkacağım, ne hali varsa ölsün Ekrem orada. Vallahi bak. Takıma da sebep oldu.
Oğlum.
Yemin ediyorum oyunu sattırıyorsun ya.
Trafikten ceza.
Oyunu benim Kagura'ma laf edeceğine bir araba sürmeyi öğren Ekrem.
Ama bunu demeyeceydin.
Duvara çarpacağı o kadar belliydi ki lan. Daha ilk sürdüğünde bu sağdan sağ, soldan soldan gitti ya, orada belliydi.
Şimdi M S var desem inanmaz.
Hey Ekrem. Arkadaşlar açın, Ekrem'le oynadığımız bütün Johnson videolarını açın. Ekrem'in her duvara ya da istemediğimiz yere çarptığında şey var, M S. Kesintisiz bak, açın bakın, net söylüyorum size. Görüş al, ulti at gel bas.
Gel ya gel gidelim.
Şu yıldırım copu bir bitseydi. Nitro basma lütfen. Vallahi nitro basınca biliyorum ben çarpamazsın.
Bir saniye, bir saniye.
Al bu da sana.
Tamam, infazı biraz geç attım ya. Adam adam fiske atınca infazı şey yapamadım.
Bu da sana hediyem olsun.
Oğlum ben sana Johnson oynayamıyorsun demiyorum ki. Orada kötü çarp.
Bak hop gördü.
Aha girdi bizimki.
Aa girme hayır oraya.
Gir gir de Ghost bende. Tamam fiskesini attı Franco, güzel. Ultime on beş saniye.
Gel üç saniye ultime gel.
Geldi mi? Ultime on saniye var, dur. Aşağıda stack kasıyor bir de lan, sal. Aldı tüm minyonları la. Oğlum git git. Vallahi şimdi ulti atıp yengecini çalarım, görürsün o zaman.
Vay hırgız vay.
Vallahi koridora geldi, her şeyi aldı gitti. Ben burada onları bir beyitleyeyim, dur gelsinler. Kim var burada? Ghost var. Aha Franco. Gel gel biz tersten ultiyle gelek Ekrem. Bas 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 bas.
Geri çık geri.
Gir.
Lan önünde durdu lan.
Mecbur onu atacağız, ne yapalım. Bu arada yemin ediyorum birinci yetenekteyken infaz atmadı. Ultideyken atıyor, birinci yetenekten atmıyor mu? Neyse olur.
Hiçbir fikrim yok.
Kill kalmasa da olur, biliyorsunuz benim asla gözüm kill'de olmadı.
İçten içe var ya haset arkadaşlar.
Yola vallahi çok üzüldüm ya.
Kendini avutuyor.
Ben birinci yetenekle infaza... Ya infazda bug var. Bir ara infaz bug'lıydı. Şey basınca atmıyordu. Yine öyle bir şey olmuş olabilir. Çünkü bastım eminim. Go go go. Louis'i gördüğün an çarp kanka. Louis Ghost. İlk iki hedefimiz Louis ile Ghost. Bu arada Aldos değil. Aha Louis. Tersten Ekrem hadi. Dönerdin la.
Bo boş ver boş ver.
Şimdi adam...
Güvenemedim kendime.
Oy!
Hop tek. Lan nerede o?
<laughs> Kestim kestim. İnfazım yok ya.
Benim gözüm neyim kararmaya başladı lan.
Dur Ekrem dur. Sakin. beş sıfır dört gidiyorum.
Vallahi çok acıktım. Gel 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 gel.
Neredesin lan? Ha dur. Ultime on saniye. Şu yıldırım copunu bir bitirseydim kanka.
Biri nerede?
Dur bir iki farm alalım. Aldos. Farm falan koymadı. Hepsini aldı adam ya.
Geberdi mi tüm?
Ha, Akdeniz'i de aldılar. Yo almışım tamam. Ultim geldi.
Kime gidek?
Canın kime istiyorsa.
Lan.
Ekrem mecbur çıktım yani.
Yedi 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 yedi.
Çünkü
Bana kıydılar mı? Hayır.
Şunu da kestim.
Yok kıymadılar.
Kestim güzel.
Babam hayır.
Ona da girerim ki. Her türlü acımak yok. Şimdi valla üç itemde muhteşem oluyoruz. Şunu da çıkalım, bitti yani. Ekrem bafa bafa Ekrem bas. Şu buff'ı bir çalalım.
Karşına bakma.
Blue blue oğlum bizimki ne karşınınki.
Ne bileyim oğlum.
Dön. Karşınınkini şey çalsın.
Ge
Aldos çalsın.
Geberdin baf alacağım diye.
Gelmez gel gelecek gelecek şunu alma. Neyse ulti atarım olmadı.
Benim çalmam yok mu?
Yapma be kardeşim be. Hop güzel. Ultim var. İnfazıma kırk saniye. O Luo'yu bir daha keselim ya.
<laughs> Benim yok ama.
O Luo'ya kanser oldum, gelip duruyordu.
Gel gel Badang'a gidelim.
Yürüyerek gideriz oğlum ona, gel.
Sen git ben geliyorum ona.
Kesti ki bizim adam. altı bir oldu lan bizim Aldos tutamazlar. Çarparsan kestim.
Çarptım.
Oy!
Oy Batu. Şimdi Batu nerede çıktı? Batu beni andı.
Ayıp be kardeşim. Sensei de Batu demezsin be.
Oğlum ne öreyim? Alışkanlık.
Oğlum Aldos hepsini top... Kıskandım ya. Vallahi çok güzel kastı. İşte mesela benim oyunumda ben A D C'nin farmını alınca A D C fitliyor.
Gel Beyz gel gel.
Öyle bir sıkıntı var. Ben kızıyorum. Bizim adam fitliyor. Şöyle bir dönelim. Şu fani zaman bitsin artık.
Seni bir
Geliyorum Ekrem.
seni bir karşı beyze bırakayım da aklın başına geçsin.
Yapmazsın ya. Yapmazsın. Bir uzakta bir birini bir saniyede tekliyoruz da böyle adamlar hep değişik yerlerde oluyor.
Of parmağa bak.
Yani bir açıkta olsalar size göstersem daha güzel olacak. Onu tamam, girme girme.
Girmem ona. O bizi üzer.
Gezdir bakalım, dolandır. Karşıda Badank iyi kasmış.
Sıfır kilometre.
Badank orada.
Tekledin yine. Hop.
Tekledim de. Kill sende kaldı.
Böyle bana kill kalıyor ama hayır.
Kalsın oğlum, ne olacak? Ben kill alsa aa Louis burayı bizi deşer.
Nasıl değişiyorlar? Gir. Bak bir kill daha aldım.
Ekrem ulti atacağım deseydin gelirdim kanka.
Çok uzaktaydın diyesim gelmedi lan.
Lan lan kırk bir canı kaldı lan. İnfazı da attım ona bak. İnfaz seksen beş saniye yedi ha. Ekrem bas direkt Louis'ye. Ölsek bile Louis. İnfazım yok da olsun.
Yok ki on saniye var bekle.
Oğlum o zaman niye base et diyorsun? Gel buff'ı alalım. Ultim kaç saniye bakayım? yirmi sekiz. Bu arada arkadaşlar en ucuz elmas piyasadaki E-Pin açıklama kısmından üye olabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Şunu bir hop zıplatalım. Güzel. Tamam. Full canım.
Doranak ya biraz.
Dolan bakalım. Kadita'yı seviyorum ya.
La vallahi gözüm karardı lan açlıktan.
Yani Johnson olmasa bile biz öyle zevkine trolleyelim diye Johnson var da Kadita inanılmaz güçlü X P lane'de falan.
Gördü tek gidi.
Şey almış.
Ama şey almış. Vay akıllı bıdık vay.
Neyse bizim, bizim adam kesti. Sıkıntı yok. Aldos.
Hayır iki saniye.
Heh. Gel gel gel. Benimki de on saniye.
Dolanak biraz. Bekle.
Dur dur dur. sekiz.
Lan gel dolanak biraz ya.
Dur dur basma ha. Geldim. Geldi. iki saniye yani. Geldi. Adamı gör. Bunu çarptıktan sonra acaba şey birinci yetenek ikinci yetenek mi yapıyorlar yoksa direkt giriyorlar mı? Buna ulti atmama. Lan! Ulti iptal edemedim. Ulti bastık ya. Ya Aldos sal ya. Aldos öl ya. Şuna yaz ya. Aldos ölsün ya. Bütün killerimi aldı adam. Ayıptır be. <laughs> Geber Aldos. Allah belanı vermesin Ekrem.
Bunu bana verin. La oğlum gel ya gel.
Bas. Loi'ye. Aha Aldos öldü. Ama bilerek ölmedi herhalde.
Aha şurayı vur lan.
Oy bir saniye. Vallahi bir saniye. Ekrem çık ölürüz buradan. Anam anam.
Beni beyze çektirir.
Abo üçte üç falan attırdı bizimkiler. Abo. E gel sonra ne olmuş? Sonra no. Anam anam. Ulti. Oğlum aşağı doğru girerken öldüm. Kesmiştim o Gos'u. Ana.
Böyle herif, herif gibi konuşuyor da.
Oğlum Gos'u kesmiştim. Tam böyle suyun dibine yallah dedim giriyordum. Franco çekti. Şerro. Şerro Franco. Tamam Franco main'sin kardeş, anladık da ayıp be, tam yani yerin dibine girerken de çekmezsin orada tekleyeceğiz senin kankanı diye. Bu yakışmadı. Bu yakışmadı. Ekrem direkt bas. İnfazım da geliyor doğunca. Kimi keseriz? Herkesi keseriz. Alayına. Franco'yu bile teklerim.
Alayına boru gel.
Franco'yu bile teklerim bu arada cidden. Lan esaret çıkıyorum da gerek yok ya esarete. Boş yere çıkacağım. Neyse çıkalım. Alt temlerini almışız madem. Ekrem o minyonlara göz... M S, M S arkadaşlar, M S var.
Kesek kesek ben ondan durdum. Yok yok bu sefer milyonu kesek diye.
Ha kesin canım.
Oğlum açlıktan bayılacağım diyorum, gözüm görmüyor, ne öreyim?
Şu yengeci de alalım. Ekrem iki daha vuraydın ya buna.
Çalayım mı illa?
Bas. Nereye gidek?
Vallahi adam bekliyorum da.
O Loi'yi gö- ama Loi'nin kar sopası var ya. Gos'a çarpak Gos'a.
Ee, nerd.
Şurada şöyle bir dönek o zaman.
Şimdi bak gene yamuk yumuk sürüyor gene.
Bak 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 gidiyorum. Gördü badan tek. Bak.
Allah'ım infaz, vallahi infaz tam zamanda atmıyor ya.
Şeyim var şeyim var gel gel ultim var.
Benim de yedi saniye, altı saniye. Aha Aldous yine öldü. Şimdi bak diyecek satıyoruz.
Aha.
Aldous da oğlum Ghost da şey almış, kar sopası almış.
Kardeş bu ne harbi lan?
Hepsinde kar sopası var.
Canım az hayır.
Ben darlarım bunları. Ya da geliyorumdur. Bas direkt nitroyla. Gir base'e gir.
Gel gel. Ama bunu bana demeyecektik.
Burada bitirme dur.
Dur. Şuradan gidek de. Milyondan görüş vermeyek.
Direkt gir ya.
Aha. Hop.
Oy! <laughs> O nasıl tek? O nasıl tek? Ekrem valla kardeşim senin ben intikamını alacağım, korkma.
Kardeşine kıydılar.
Ultim var, sen korkma. Kardeşin Keri mi kesti seni? Bana sadece isim ver.
Keri kes keri.
Bekle. Ölmek, ölmek uğruna. Neyse kanka Ghost varken dur. Satmayalım, öleceğim yoksa. Anam anam. Heh. Bitti. İyi abi. Bir saniye tekimizi attık. Kombomuzu yaptık. Tüm amacımıza ulaştık biz. Aldous korktu, ondan oyunu bitirdi. İki kere arda arda ölünce. Dedi gider gider. Bu arada arkadaşlar sıfırdan Mistiye serisi için bizim şu eski hesap vardı, onu bir ayar çekiyoruz. Ondan sonra başlayacağım, merak etmeyin. Güzel, tüm takıma like'ımızı atalım. M V P biz olmuşuz. Güzel abi, karşıya da. Kanka ne zaman yüklersin? Kanka videolarımız klasik. Aylardır beş kırk beşte video yükleniyor. Ekrem'cim eline sağlık kankam.
Senin de.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. yüzde otuz üç hasar vermişiz. Aldous çok vurmuş gibi geldi bize. Aldous'un iki katı, iki katından daha fazla vurmuşuz. Güzel güzel. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bay bay.